Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yanımda Ömer var. Onun
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Arkadaşlar onun yeni videosunu izleyebilirsiniz. Çok da güzel değil. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videoda çok güzel bir şey yapacağız. O zaman hemen başlayalım. O zaman arkadaşlar ben kole seçeyim. Arkadaşlar bekleyin, size bir şey göstereceğim. Sen bir bakma. Bakma. Tamam arkadaşlar. O zaman videoya başlayabiliriz.
Beni de 15 seviye yapalım ya.
<laughs> Arkadaşlar bu videoda kupa kasalım Ömer'e dedik.
Evet arkadaşlar.
O zaman başlayalım. Ben tarih seçeceğim. Çift hesaplı. Yok. Savaş topu girelim. Navakat moduna girelim hadi. Bir kere de navakat girelim.
Ona kapatı. <laughs> Knockout.
Navakat.
Hayır, knockout.
Navakat.
Knockout.
Evet. Lan abi! Evet arkadaşlar. İyi gidiyor. Bence bu maçı kazanacağız. <laughs> Kardeşim öldürmeyin beni.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu videoyu izlemeniz gerek.
Aa. Evet.
Çünkü öyle bir deli ettim ki beni. <laughs> Hoş geldin.
Arkadaşlar abone, like ve bildirimleri ve yorum yazarsanız güzel olur.
Açmayın arkadaşlar. Atmayın yorumunu.
Ben yorumları açarsam inşallah olur. <laughs>
<laughs> Adam dost olmaya çalıştı. Öldü.
Ölmeyecek o, ölmeyecek. Adamın dibi o.
76 like. 76 like.
<laughs> 76 like.
<laughs>
Ya abartma. Arkadaşlar teşekkürler. Bayağı bir videolarımız izleniyor bu zamanlarda ama abone like falan atmıyorsunuz.
Benim bir videom izlenmiş.
Senin Ömer'inki de bir video diye. <laughs> 9 abone nasıl oldu arkadaşlar?
<laughs> Arkadaşlar köpek.
Hı?
Yenik.
Yenildik.
Arkadaşlar 3 eksi yedik. <laughs>
Aferin sana. En rütbe karakterin ne senin?
15 15. Bak.
15-15.
Bak hatta.
Bakalım arkadaşlar. He, şunu seçsen. Seçsene bakayım ne kadar güzel oynuyorsun. Çünkü rütbesi en üst olanlar iyi oynanır. Değil mi arkadaşlar?
Bir katı açıyorum. Bir katı açıyorum.
Aha, kutu açıyoruz.
Bir katı açıyorum.
Arkadaşlar bekleyin. Şu kamerayı şöyle yapacağız.
Bir katı açıyorum.
Durmuyor. Lan anam. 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 Tıkladık mı? Heh. Tıklamış olmalıyız. Heh, tamam. Buradaki şu işareti mi tıklayacağız? Heh, evet. Dur. Dur lan.
Arkadaşlar şöyle biraz büyüteceğiz.
Heh, aç.
Hiçbir şey çıkmayacak.
<laughs>
Aa 3 verdi. Bir şey çıkmayacak.
3. Arkadaşlar parlıyor mu? Parlıyor arkadaşlar. Aç. Mortis! Mortis!
Oo güzel.
Arkadaşlar Mortis! Adam çocuğa bak, 2000 kupa Mortis.
Evet arkadaşlar savaş topunda bunu kullanabiliriz. Arkadaşlar şu anda kaldım. <laughs>
El Primo seç ya sen. Sen El Primo iyi oynuyorsun. Hayır hayır, dedim yap.
Hayır Mortis güzel.
Dedim yap. Dedim yap.
Arkadaşlar şansa valla <laughs> Mortis çıktı.
Arkadaşlar adama bak ya, 2000 kupa Mortis. Ben şunu yemeyeceğim la. Hadi bakalım arkadaşlar. İyi gidiyoruz videomuza.
Arkadaşlar ben hiçbir karakteri güzel oynayamıyorum.
<laughs> O zaman bir bizi kışkırttın. Of alırım. Abi! Aa! Mermim bitmişti ya.
Abi niye tane benden geçiyorsun ya? Gel buraya gel gel. Puh.
Ya. Evet.
Arkadaşlar ha çok güzel yapıyorum.
<laughs> Arkadaşlar. O zaman. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Oo, yine teki kaldın.
Adam olun lan. <laughs>
Tamam sen Mortis seç hadi Mortis. Mortis, Mortis, Mortis. <laughs> Ben dedim Mortis var. Ben de Mortis olmasaydı var ya arkadaşlar onu da şu an <laughs>
Dövüyordu arkadaşlar. Eski hesabımda da vardı. Hatta.
eski hesabı da dönüyor ha bu.
Eski hesabım geri dönüyor. <laughs>
Dönüyor. Cin de çıksa tam olacak arkadaşlar. Bir de Tara. Hesabını çalmışlar çocuğun eski hesabını. <gasps> Dırırım hem de 3 5000 6 7000. Gelin lan buraya.
Ya bunun özel gücü çok kötü ya.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. <laughs>
Arkadaşlar like atmayın bunu. Arkadaşlar bunu izlerseniz size
Like atın arkadaşlar. Bizim Tik de iyi oynuyormuş ha. Keşke olmasaydı. <laughs>
Tuğberk'e söveceğim. <laughs> Arkadaşlar kafasını bıraktı.
Arkadaşlar Tuğberk de beni kışkırtmıştı ya. İşini gördü. Mutlu musun? <laughs>
Arkadaşlar kupa kastığımız şeyi de izlemeyi unutmayın, çok gol.
100 eksi yedim arkadaşlar. 6 eksi 6 eksi götürdüm Nani ile. <laughs> Yenilik. Dırırım maç.
Hadi pusmak. <laughs>
Bus bak. Sinirlendi bizim Tik. Sinirlen. Sinirleneceksin. Aa.
Parlıyor, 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 parlıyor. Arkadaşlar buraya pustum ben, şerefsizlik yapacağım.
Bana arkadaşlar Mortis çok zor çıktı ya.
Evet arkadaşlar ölüyoruz, bay bay. <laughs>
<laughs> Tek kaldım arkadaşlar.
Ya bu çok kötü oynuyor ki. Ben ne yapayım ki ya?
Ben de ne yapayım ki?
Ben de ne yapayım ya?
Ben de ne yapayım ya?
Kanka ikili eşli aşağıya.
2 2 1.
Arkadaşlar kulübe baksanıza ya. Çok boktan bir kulüp var ya.
Ya bir git ya.
10 kişi ne ya?
Bir git.
Arkadaşlar
Bir git içine.
en düşük kupamız 205.
205 kim lan o? Kardeşim. Kardeşim neden böyle şey yaptın?
Arkadaşlar ben de Mr. P defa. Biliyor musunuz? Ben çok güzel oynuyorum.
Şımarma.
Ben bunu iyi oynayamam ki oğlum. Ne seçtim?
Boş ver. Bir el Mr. P oyna arkadaşlar seni seviyor. Mr. P ile. Bak arkadaşlar seni sevmeyecek ya, kanalına abone oldurtmam, senden daha çok aboneyim ha. Görüşürüz. Aa!
<laughs> Hepsini.
Direrim. Direrim. Tek kalacağım. Tek kalacağım. Biliyorum ben. Oğlum tek kalacağım ben. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum abi.
Bugün akşam tek kalacağım. Bugün akşam tek yatacağım. Bugün akşam. <laughs>
<laughs> Boşları atalım. Kışkırtma. Arkadaşlar karşı takım çok güçlü böyle. Bizim takım daha güçlü mü? Tek kaldık, tek kaldım.
Bugün akşam neden?
Hadi lan. Yürüyün lan hepinize. Yürüyün lan hepinize. <laughs> Kazandık, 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 kazandık. Yeah! Kazandık, Mr. Bean'i kazandık. Korun. Bizde şey neydi lan bunun ismi?
Ne? <laughs> Arkadaşlar hemen ölmek istemiyorum.
Lan bu çocuk bana oynuyor. Bu çocuk bana oynuyor.
Ana! Arkadaşlar ölmek istemiyorum. İzlemek çok keyifsiz. Aha! Aha! En güçlü takımımızdan birisi gitti. Kaç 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 kaç! İşin bitti.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben kazandım.
Arkadaşlar hemen ölmek istemiyorum yine. <laughs> Çok sıkıcı izlemek. Çok.
Bunun ismi ne lan? Bunun ismi ne ya?
Tamam.
Bi. Öldürmez beni, tüküreceğim şimdi.
Lan lan adamın kafasına motor düşürmeyin. Hop kaç kaç.
Of! Oğlum o ne lan? Kanka o geçmiyor mu hiç?
Geçmiyor. Öldüğünde geçiyor. Aldım. Kaç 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 alamadım lan. <laughs> Allah kaç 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 kaç.
Arkadaşlar hiç oynayamıyoruz Mortis'i. Çok zor oynanıyor.
Dünyanın en zor karakteri mi? Aa!
Hayır, en zor karakteri
Muhammed'in.
Muhammed'di. Arkadaşlar Koka'yı hiç oynayamıyorum.
<laughs> Poco'yu zaten hiç kimse sevmiyor.
Bizim korsan da ne kötüymüş be. Takımın ruhu dedin adam bok çıktı ya. Biz arkadaşlar kampanyamız var ha.
<laughs>
Arkadaşlar Brawl Pass'i yükseltmemizi istiyorsanız Emir'le like atmayın. Mortis'ini seçeceğim. 1000 lira. Pum. Bunun özel gücü ne? Al. Bir aksesuarlarına bakacağım. Mortis. Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Ne yapıyorsun abi ya?
Sen bu Zeki oynuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Jack'i hiç oynayamıyorum. O 5 seviye yaptığımda <laughs> pusarak yap.
Ne? Nasıl 15 seviye yaptın?
Pusarak ya.
Gerizekalı burada çalılar mı var?
Kendimden
Hı, orada saklanacaksın.
Bu görevi yapalım ya.
<laughs>
Şu görevi yapayım mı?
Tamam. Sana yaptıracağım öyle.
Oğlum Korkmaz Kral ne ya? İsmi arkadaşlar Korkmaz Kral hiçbir şey yapamıyor. Oynayamıyor oyunu.
Ben de oynayamam doğru.
<laughs>
Ya ne vuruyorsun 2 saattir ya?
Oo, iyi ki cin seçmişim. <laughs> Lan.
Niye oğlum? Niye Jacky seçmişsin?
Adamları yanıma çekerim. <laughs> Adamları yanıma çekmek çok eğlenceli.
Yenildik, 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 yenildik.
Sen Zeki'yle bak, lütfen birazcık zekiyle kal. Sen alışırsın. Bak arkadaşlar size de söylüyorum. O karakteri çok oynadığınızda alışıyorsun. Alış ya. Alış ve 25 yükle yap. <laughs> Ve dünya sıralamasına geç.
25.000.
25 bin kupa yok. Yapsan da yapamazsın zaten. <laughs> Bu kadar.
Yapamam zaten. Seni geçemeyeceğim daha. Arkadaşlar Emir Spike'ı olduğunda çıkıyor oyundan. Gidecek silecek oyunu.
Öldürmeyeceğim. Ne yaptın lan?
Gerizekalılar sizi sikmez.
Beni çek, beni çek, beni çek. İşini bitiririm ha, beni çek. Beni...
<laughs> Tek kalacağım. <laughs>
<laughs>
Lan! Korsan çok güzel oynuyorsun Korsan. Korsan sen çok güzel oynuyorsun.
Çok güzel evet.
Korsan çok güzel oynuyorsun.
Yanına çekme Cin. Cin onu yanına çek.
4 3. Çık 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 çık. Samurai kanka
Ne arkadaşlar sen alış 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 gerçekten alış.
kanka ikili açarsan alışacağım.
Ne?
İkili açarsan. Üçlü açarsan. Arkadaşlar. Vay be. Vay be. Vay be.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Vay be.
Hadi.
Oğlum orada size şeydim olurdu ya.
Boş ver seni Zeki alış. Alışsan sen sonra 20 rüble yaparsın.
Arkadaşlar.
Ha?
Arkadaşlar.
He?
Arkadaşlar.
He?
Arkadaşlar.
He?
Arkadaşlar.
He?
Arkadaşlar.
He? Ben arkadaşlar değilim.
Bunlar arkadaşlar.
Neden he diyorum? Gol attı ve gol!
Gol attım gol.
Savaş topu biraz zor. Alalım.
Evet arkadaşlar. Korkmazların ölüşünü izliyoruz. Beni çek lan, beni çek. Beni çek beni. Beni çekebiliyor musun?
Gel lan buraya. Aa, aa, aa. Gol atamazsın. Ben kaleciyim. Oh.
Attılar. Hani kaledeydiniz?
<laughs> Attılar kesin. Doğru diyorsun.
O Frank çok güzel oynuyor. Frank.
Gel lan yanıma.
Frank'ı kaçıracağım.
<laughs> Öldü la. O Top gol oldu.
Olmadı.
Kim olur dedi?
Ben.
<laughs>
Oğlum şu kötü topu. Oo, can veriyor lan bu.
Adam karakter can veriyor. O karakter bende de var. Dön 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 dön.
Topu niye aldın?
Gel.
Ya senin yüzünden gol yedik. Senin yüzünden gol yedik.
Tekrar. Lan ben bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey ya?
Ben arkadaşlar bir şey yapmadım. Tekrar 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 tekrar. Arkadaşlar senin tekrar edemesini istiyor.
Evet arkadaşlar dur şuna baksanıza.
Niye?
3 300
300 400 500 800 150 55 70 8 10 15 24 9 20 35 45 55 72.
15 300 400 100 kupa kalmış. 150 55 78 90 15 24 8 2 5 44 54 64 78.
Ya atma gol.
Yes! Sağ, sol, bir, sol.
Keşke ben atsaydım golünü. Çünkü ben daha iyi. Gelsin birisi oradan. Gelmeseydin keşke sen. Çek lan yanına benim.
Ya korkmaz kral. O golü atamazsa sana söverim.
<laughs> Lan ne oluyor?
Oğlum ya gerizekalı bu çocuk ya. Gerizekalı bu çocuk.
Neden ben öldüm?
Oğlum lan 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 lan. Top bende, top bende.
Ben de topla. Ben de top. Ben de top. Ben de. Ben de. Ben de top.
Oo, top bende.
Hayır o gol atma ben atayım. Lütfen lütfen lütfen.
Atmadım.
Atmadım. <laughs> Teşekkür. Aa! Aa!
Don don. Senin yüzünden adamların 30 canı kaldı.
Her zaman arkadaşlar beni suçluyor. Çünkü suçluyum.
Evet arkadaşlar. En yakın arkadaşım değil bu. Asla da olmadı. Gole çektim, gole çektim, gole çektim. Gole çekim, gole çekim. Soil, soil, soil.
Gelin.
Soil attı golü.
Atma. Atma ben atayım.
Attı, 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 attı.
Atma. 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 Ben atayım ya. Kendin atmak istiyorsun değil mi? <laughs>
Bak burada 308 oldu. Çok iyi.
Şimdi kaç oldu?
4.
<laughs> Arkadaş.
Pinga pum.
Sen en kötü oynadığın karakter ne?
Evet. Niye ki?
Jackie.
Yes.
Ha ikincisi ne? Şey, arkadaşlar senin oynamanı istiyor.
Mr. Shelly. Ay. Shelly değil. Nita ve Poco. İlla yapacak böyle. Evet arkadaşlar, en yakın arkadaşım benim Emir.
He?
Komşuyum ben onunla. Çok seviyorum yani.
Komşu. Evet arkadaşlar iyi komşuyuz. Yarın canlı ders yok. <laughs>
Öğretmenim var, canlı ders var mı?
Yok.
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 Zaten işte.
Zaten yok. Lan nasıl öldürdün?
Bana yanına bak. Bak bana, bak bana.
Baktım. Ne oldu? Ver lan o topu. Ver lan o topu. Ver.
Kendi kaleme atacağım ya.
<laughs> Geri.
Ben kaleciyim.
Aa, korona oldum.
<laughs> Kaleciyim. Hoppa.
Korona oldum.
Hopa.
Korona oldum. Korona oldum.
Hopa.
Korona. Keşke gelmeseydin dünyaya.
Hopa.
Korona morana mama morana.
Hopa. Hopa.
Bunu ölürsem ne olur öyle ya.
At golü.
Niye gol yedin ya?
Abi tutamadım kapıyı. <laughs> Neden tutamadım?
Ben sonra şey
Neyi? Neyi? Neyi neyi? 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 Lan neyi?
ya.
Çocuğum, çocuğum.
Parayı.
Ölme, ölme çocuğum.
Para.
Oha, adama bak.
Adam efsane. Ben olsam böyle oynamazdım. Dynamite seçelim.
Dynamite, ben de Barley'i seçeyim.
Arkadaşlar bu dur şunu bir yükseltelim ya. 10 seviye yaptığımızda arkadaşlar bize şey gelecek. Ne gelecek?
Ne gelecek? Ne gelecek?
Ne gelecek?
Ne gelecek? Şunu değiştirelim.
Ne gelecek?
Ne gelecek?
Ne gelecek?
Ne gelecek? Lan ne gelecek hadi?
Para. Dur lan, yükseltiyorum çocukları. Arkadaşlar 30 bin like. Evet. <laughs>
Bende 44 elmas var. 44 müydü? Kaç arkadaşlar?
Hayır, elmas değil, altın o.
Altın mı?
Evet, 31 altın.
Dan! Da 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 dan.
Oha ne bu?
Aha hızlandık. Dındırın dındırın dırırırır.
Adam yanımıza geldi. Bizim içimizden geçti.
Aha Mortis var. Mortis bizim kanımızı içer. Mortis yani. Ya biz neden bunları seçtik? <laughs> Çünkü Mortis her zaman bizi öldürür. Mortis Dynamite.
Ya bir konuşamıyorsunuz ya.
Bak Mortis, Dynamite, Sprout, Barley, <laughs> Tick onları sonra Dynamite onların baş düşmanı. Yani onları tek hamlede yener. Anne.
Spoiler ver.
Ver lan. Gel lan.
Spoiler'i verdim, spoiler'i. Evet, öldük arkadaşlar.